This is Metro FM.
Günaydın, günaydın, günaydın efendim. Burası Metro FM. Ben Kadir Çöpdemir. Aha bu da.
Pascal Nouma.
Çok güzel. Bu program Aragaz efendim. Biz sahipsiz miyiz efendim? Arkamızda kimse yok mu? Affedersin. Var. Aslanlar gibi Özsüt. Türkiye'de tatlının duayeni arkamızda. Yani sponsorumuz yani.
Allah razı olsun.
Pascal.
Efendim.
Sen böyle hafta sonu yaklaştıkça bir suratın bir toparlanmaya başlıyor senin.
Abi bir gün kaldı ya. Mutluyum vallahi.
Ya sen çalışmayı niye sevmiyorsun Pascal'ım ya? Sen neden sevmiyorsun sen çalışmayı?
Abicim ya. Bünye müsait değil.
Nasıl bünye müsait değil?
Abi çok çalışın var ya. Hasta oluyor.
Yapma ya. Nasıl oluyor bu hastalık yani?
Böyle ateş çıkıyor. Kan basıncını artıyor.
Aa, peki böyle bir kaşıntı oluyor mu kaşıntı?
Evet. Evet oluyor.
Böyle deride böyle ne bileyim ben onu pul pul bir dökülme oluyor mu?
Evet.
Uyuz olmuşsun abi sen.
Evet abi. Çay içince oluyorum.
Yok abi öyle değil, sen harbi uyuz olmuşsun yani.
Yok canım.
Bak sana pire tuzu alalım Pascal.
Benim pire var.
Ben ne bileyim ben ya. Ya sen biraz uzak dur arkadaşım. Ben biraz irite oldum böyle mantar, uyuz, böyle pire, bit falan öyle.
Kadir, bir tane.
Ya yok be ya, çek o vantuz gibi dudakları yerden ya, sabahın köründe kamera şakası gibi ya.
Oğlum arkadaşız.
Ya neyse bizim program üstüne düşünüyorum Pascal.
Ne düşünüyorsun?
Güldüren ama düşündürmeyen bir programımız var Pascal.
Ne güzel.
Ama herkes düşündürtmeye çalışıyor. Bizim öyle bir kaygımız yok hacı.
Abi düşünmek var ya, iyidir ya.
Hadi canım.
Tabii düşününce var ya böyle kemiğini bozarsın.
Emin misin?
Tabii bak bir adam çok düşünsün olur.
O kadar da değil canım, bırak şimdi ya.
Vallahi bak.
Aa. Abi bir büyük düşünürler var mesela. Büyük düşünürler mesela. Hegel var mesela.
Abi bu Hegel hani Max Lamonita.
Ya yok be, olur mu o dedikodu kardeşim, öyle şey olur mu, ne diyorsun sen ya?
Niye biliyor musun? Hep düşünmekte.
Allah Allah. Ama o zaman çok düşünmeyelim Pascal, vuralım biz geyiğin dibine hacı.
Tabii abi en iyisi ya.
Ver abi mail adresimizi, Twitter adresimizi her türlü.
Veriyorum metrofm@metrofm.com.tr.
Ha ver tabii ver.
Twitter'da vereyim mi? Metro Askizgi FM ve Aragaz.
Beğendiğimiz mesaja da sponsorumuz Özsüt'ten şahane pasta veriyoruz kardeşim. Üstelik de bütün pasta dilim değil.
Bütün.
Ha, evet başlayalım artık.
Hadi abi.
Herkese hayırlı işler. İşiniz gücünüz rast gitsin efendim. Hadi başlıyoruz bakalım.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal.
Kadir.
Ya bu tanışma siteleri var ya internette.
Sadece internet değil.
Ya arkadaşlık siteleri yok mu abi sanal alemde, ben onu diyorum.
Var var var. Ama gerçekte de var.
Hadi canım, gerçek hayatta öyle site olur mu ya?
Ataşehir var abi. Acayip taratıyor.
Aa ya Ataşehir'de çok hakikaten ilginç enteresan hadiseler oluyor diyorlar ya orada.
Evet abi. Çok meşhur.
Pascal var ya, sen şeytanın yattığı yeri bile bilmiyorsan ben ne olayım.
<laughs> Estağfurullah abi.
Ama mevzuyu değiştirdim bak, ne diyeceğim. Mevzu nereden nereye geldi kardeşim ya.
Ne diyecektin?
Bu arkadaşlık sitelerine tanışıp evlenenlerin sayısında büyük artış olmuş memlekette.
Allah mesut etsin.
Hatta artık sistem şöyleymiş Pascal. Bir form var, kişilik testi gibi bir şey. Onu dolduruyorsun. Sonra siteye üye oluyorsun. Sana uygun olan eşi onlar sana öneriyorlar.
Vay be. İyiymiş ya.
Biz de bu işe girelim mi hacı?
Hangi işi?
Çöp çatanlık işine.
İnternetten mi?
Yok, radyoda.
Nasıl yapacağız?
Kardeşim kadın olsun erkek olsun bize nasıl bir insan istediğini yazacak.
Nasıl yapacağız?
Mail atacak abi.
He.
Biz onlara eşleyeceğiz. Bak diyeceğiz, sana bu uygun olur diyeceğiz.
Abi ya gecelik bir şey söylerse?
Çüş, çüş.
Ben de veririm.
Ben de döverim, doğru dedin, gider döveriz. Girelim mi bu işe Pascal?
Kadir.
Efendim?
Ya bize göre kız gelirse? Mesaj falan.
Yo yo, dünyada. Dünyada dükkanda çapkınlık olmaz Pascal. En birinci esnaf kralı budur. Gerçi öyle esnaf kalmadı şimdi ama neyse. Yani kapalı çarşının hali mesela ya. Nedir ya?
Ne olmuş?
Abim geçen gün oldukça cüretkar giyinmiş bir hanım geçiyor kapalı çarşıda.
He.
Abi dükkanların kapısının önünde ne kadar esnaf kalfası çırağı varsa çıktılar baktılar ya.
Baksın.
Olmaz abi, esnaf bakmaz abicim, esnaf bakmaz. O kadın oradan çıplak geçse bakmayacaksın. Çevireceksin kafayı, esnaf terbiyesi böyle bir şey.
Tabii.
Tabii abi eskiden tabii böyleydi. Şimdi kalmadı çok, itiraf edeyim ama biz delikanlı esnafı seviyoruz Pascal. Onlara yanlış yok yani.
He peki.
Sen bir tereddüt ettin.
Yok abi okeyim.
O zaman tamam, bize mail atanlar arasında eşleşme yapacağız. Adres şu: metrofm@metrofm.com.tr. Bekliyoruz. Niyeti ciddi olan mail atsın kardeşim.
Evet ciddi.
Borazan, borazan, borazan. Borazan. Borazan.
Abi bu Razan ne be?
Ya. Borazan sensin be.
Öyle miyim?
Hadi çal.
Tamam çağırıyorum.
Hey sersem! Yak borusunu değil ötekini çal, ötekini!
Tamam abi.
Güne zinde başlamanın en eğlenceli yolu.
Aragaz.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal.
Kadir'cim.
İzmir'de vampir varmış.
Ne var?
Bildiğin vampir abi.
Saçmalama.
Abi adamın biri İzmir'de kadınlara aniden sokulup kanınızı içebilir miyim diye soruyormuştu. Sonra da kaçıyormuştu.
Delidir o.
Aa, aslında bu vampir işi bizde eskidir ha.
Nasıl? Nasıl?
İlk vampir olayı, kan emme olayı yine İzmir'de 1934'te, ben baktım abi araştırdım. 1934'te İzmir'de yaşanmış.
Oh Kadir, bu İzmir'de bir şey var.
Geçen gene İzmir'deyiz Pascal.
He.
Abi insan rahatlıyor İzmir'de be. Valla ben seviyorum. Mesela İzmir'e ekstraya gitmeyi seviyorum. İzmir'de bir iş olmasını seviyorum.
Ben de abi ya. Hastasıyım ya.
Neyse 1934'te bir adamı kan emiyor vampir diye tutuklamışlar, mahkeme salmış sonra.
Niye sanmış?
Çünkü o zaman Türkçe şimdi de yok da yani Türk Ceza Kanunu'nda vampirlik diye bir suç yokmuş. Yani hangi maddeden içeri atacaksın? Tamam adam bir kan emmiş ama yani salmışlar.
Uçmuş mu?
Nasıl uçmuş mu abi?
Oğlum vampiri.
Vampir değil lan, vampir, vampir M ile. Niye uçsun ki?
Yarasa ya.
Yok be kardeşim, yarasa kısmı işin hikayesi bu. Vampir hikayesinin temeli ne biliyor musun?
Ne?
Kazıklı Voyvoda.
O kim o?
Ya bu Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'nin ortadan kaldırdığı bir mülevves yani, milleti kazıklara oturtup öyle öldürüyormuş pislik.
Vay.
Ayrıca kanlarını falan içiyormuştu. Vampir hikayesi bu adamdan esinlenip yazılmış yani. Yoksa yok abi öyle bir şey.
Abi bu konuya nerede geldik?
Doğru diyorsun, biraz gereksiz oldu. Zaten bizde vampirlik tutmaz Pascal.
Niye abi?
Abi bir dünya avare adam dolu. Vampiri gören abi beni de em, abi beni de sonsuzluğa yapıştır diye adama yapışırlar, şey yapmazlar yani.
<laughs>
Sonsuzluk ister.
Doğru abi. Ben bile düşünürüm.
Yani bir sonsuz ömür yaşamak pahasına ruhunu satar mısın be Pascal?
Bir düşünürdüm.
Ama ruh senin değil ki satıyorsun be Pascal'ım.
O da doğru ya.
Ya çok dikkat abi.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal, sen reklamlarda oynadın.
Yes sir. Çok.
Ben de oynadım. Hala hazırda da oynuyorum. Reklamlarda eyvallah kardeşim, ünlü isimleri kullanırlar yani, reklamın şeyidir bu.
Gördüm. Evet abi.
Neden?
Evet. Neden?
Misal düşün, bir margarin yağı teklifi geldi sana.
Bana. Margarin ya.
Evet, bir margarin yağı firması aradı, adı da bilmem ne margarin, mesela Gudik margarin olsun.
Ha.
Pascal Bey dedi, siz dedi Gudik margarin ürününün reklamında dedi oynatmak istiyoruz dedi.
Kabul.
Peki tamam, kabul, para da falan anlaştı. Çekim zamanı geldi.
Tamam.
Gittin, yönetmen dedi ki Pascal dedi margarin reklamında dedi mayo ile oynayacaksın dedi.
O niye?
Ya değil mi dedi, kabul eder misin?
Ederiz. Ne var ki ya?
Sonra sana reklamı anlatmaya başladı. Dedi ki Pascal Bey dedi, margarini böyle dedi elinize alıyorsunuz dedi.
Ha.
Bak omuzunuzdan dedi, çaprazlama dedi, belinize kadar sürüyorsunuz, sonra ıslak bir sesle her şeye lezzet katar, tar, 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 gudik margarin, rain, rain, rain diyorsunuz dedi. Oynar mısın?
Sapık mıyız oğlum?
Sapıklık değil abi, reklam bu.
Evleri reklam olur mu?
Ya tamam biraz abarttım ama yani reklam dünyasındaki son gelişme ne biliyor musun?
Ne abi?
Abi artık firmalar sadece reklamla değil, ürün geliştirmede de ünlüleri kullanıyorlarmış da.
Nasıl?
Mesela diyelim ki bir spor ayakkabı firması seni arıyor. Diyor ki Pascal Bey diyor reklamda oynayın ama diyor aynı zamanda diyor kreatif direktör de olun diyor. Aynı zamanda diyor bir spor ayakkabı modeli yaratıyoruz. Gelin ona da katkıda bulunun diyor. Sizin fikrinizle yaratalım diyor.
Aa, iyiymiş ya.
Bütün bu teklifleri açız diye bağlayalım hacı.
Ben mi?
İkimiz de.
Sonuna kadar.
Sonuna kadar açığız.
Tabii abi.
Ha.
Paranı ne vermem?
Vereceğim abi, az kaldı.
<laughs>
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal.
Kadir.
Aldatmanın nedenini çözmüşler.
Nasıl aldık mı?
Hani eşini sevgilini aldatıyorsun ya hacı.
Evet, çok.
Ya biliyoruz işte <laughs> onun nedenini çözmüşler babako.
Neymiş abi?
İnanmayacaksın.
Söyle bak.
Uykusuzluk.
Nasıl uykusuzluk?
Abim bildiğin uykusuzluk. Uykusuz kalan şahıs aldatıyormuştu.
Yapma ya.
Ya ben yapmadım ama sen yaptın.
Abi ben uyurum ya.
Demek ki uyumadın, hiç uykusuz kalmaz mısın kardeşim?
Hiç.
Nasıl uyursun?
Otur.
Ya onu demedim ben, çok döner misin?
Yok.
Nasıl yattığın gibi uyuyor musun oğlum?
Aynen abi.
Abi ben deli gibi dönüyorum.
Sen?
Ben deli gibi dönüyorum Paskal'ım ben. Bana uyurken türbün tak, yemin ediyorum Şişli'yi bir gece aydınlatacak enerji çıkıyor.
<laughs>
Ben ya. Evet abi. Öyle uyur gezerim ben ya bir de.
Hadi canım.
Evet abi, öyle odadan odaya giden uyur gezer de değil yani.
E nasıl?
Ya arkadaş bir insan uyur gezer olur tamam. Ama ben bilet alıp İzmir'e gitmiş adamım lan.
<laughs> Hadi lan ya.
Ya sabah gözümü bir açtım İzmir Basmane'deyim ya. Bir kere de havaalanından kana uçak bileti alırken ailem yakaladı beni. Çok acayip bir uyur gezerim ben Pascal. Aa.
Ama abi sen İzmir'i seviyorsun.
Ama abi seviyorum da uykuda gezince bir şey göremiyorsun Pascal, saçma oluyor. Yani buradan aldatılmaktan korkan, aldatıldığını düşünen her kim varsa ona sesleniyorum. Uyutun kardeşim sevgilinizi, eşinizi. Uyuyunca aldatma olmuyormuştu.
Abi ya bak bana bak bana. Ben yoruyorum. Gene yoruyor.
Abicim çok affedersin, sen demek ki a**ın müptelası olmuşsun.
<laughs> Estağfurullah abi ya.
Senin için spor gibi bir şey olmuş la bu artık. Sen kayıp bir vakasın abicim.
Yapma ya.
Yok, senin için ümit yok Pascal.
Etme.
Aldattın, aldatıyorsun, aldatacaksın kardeşim.
Kadir beni topluma kazandı.
Çok geç Pascal. İstiyorsan bir yere kapatalım seni.
Nasıl bir?
Böyle kömürlük falan yani, sakinleşeceğim bir yer.
Hadi lan ya. Olmaz ya.
Abicim zebellah gibi zencisin, benim gücüm sana yeter mi? Git ne yapıyorsan yap, nedir bu? Allah Allah.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
This is Metro FM.
İnternetin dişi kazanovası son işinde yakayı ele vermiş.
Nasıl olmuş abi?
Şöyle olmuş Paskal'ım, 7 dul erkeği sanal ortamda evleneceğiz, mutlu olacağız, çoluğumuz çocuğumuz öyle böyle yalarım yutarım diye kandırıp toplam 150 bin lira çarpmış.
<laughs> Oh oh oh.
Sevgi Ş yakalanmış.
İyi para yapmış ya.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Sevgi Ş 7, Abdan Spor 0 diyebilir miyiz?
Deriz deriz. Deriz abi.
Şimdi bunun uzmanlık alanı 50 yaş üzerindeki erkeklermiş. Ki bence erkeğin en tehlikeli yaşı bu 50 üzeri Pascal.
He. Öyle mi? Niye abi?
Abi bakarsın böyle sakin, mutedil bir adam, emekli şemsiyesi gibi bir adam ama bu 50'yi geçince böyle bir saçlarda bir değiştirme, böyle bir motor falan alır, deriler giymeye başlar, dövme yaptırır kimisi.
Evet abi ya. Niye öyle abi?
Ya yani yaşlanmadım hala bende iş var mesajı veriyor.
Kim abi?
Önce kendine veriyor, sonra da kadınlara veriyor. Kime veriyor? Ha.
Kadir, biz de öyle olacağız.
Ay ya inşallah olmayız Pascal. Ne olur Allah'ım olmayalım. Az da kaldı yani o zamanlara. Böyle saçları bir yan dinleyip böyle sepetle motorla böyle lise önlerinde böyle bir pozla ay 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 çok korkunç ya.
İğrenciz abi.
Değiliz abi, daha bunları yapmadık. Yaparsak oluruz yani. O yüzden birbirimizi uyaracağız Pascal. 50'ye şurada ne kaldı? Birbirimizi dürteceğiz.
Doğru abi. Dürüst abi.
Neyse. Bu arada sevgi şeyi serbest bırakmışlar hacı.
Niye baba?
Ne bileyim ya abi, mahkemeye çıkanı salmışlar işte. Çısı Allah. Bir de böyle bir şey var, çıkanı salıyorlar ya.
Allah Allah Allah.
Ya şimdi sen ben Allah korusun mahkemeye çıksak yemin ediyorum derimiz yüzülür içeri girer.
Kesin.
Kadın dolandırıcı, evvelden de sabıkası var. 7 tane insanı dolandırmış, 150 bin kağıt çarpmış.
Evet ya.
Abi olur mu ya, değil mi? Niye saldırıyorlar acaba?
Niye acaba?
Çünkü aslında çalmamış, onun için salmışlar. Yani erkekler bu parayı hani sevgi alleme evleneceğiz demiş, tamam demiş, çok güzel vereceğim size demiş. Yani sevgimi güzel vereceğim demiş, saygımı vereceğim, öyle yapacağım böyle ama herhangi bir icraatı da girmemiş.
Ha. Ha.
Ve erkekler rızalarıyla paraları vermişler. O yüzden salınmışlar abiciğim. Salınmış yani.
Maalesef abi.
Arkadaş abzanlık da böyle bir şey. Gözün hiçbir şey görmüyor hacı. Dünyayı yaktırıyor adama be. Ha?
Maalesef abi.
Yılların abzanısın sen Pascal, bilirsin.
Yok be abi ya.
Ya <laughs> neyse tamam, şaka yapıyorum. Abzan olur musun ya? Arkadaşlar internette şöyle dip boyası gelmiş sarışın etine dolgun böyle beli hafif tatlı kalınlık var. Birisiyle tanışırsanız dikkatli olun, böyle ablalar var, çarptırıyorlar adamı, çarptırıveriyorlar.
Aldım butonu.
Pascal delikanlı gibi söyle, kaç tane arkadaşlık evlilik sitesinde aktif üyeliğin var lan?
22.
Abi o kadar sitedeki ilişkiyi nasıl idare ediyorsun Pascal ya?
Sabaha kadar abi.
Sana sanal Pascal diyebilir miyiz abi?
Cyber Pascal.
Allah ıslah etsin.
Gel sen.
Benim şu an biraz yoğunluğum var, sonra uğrayacağım abi.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Kendine hiç aslında neyi arıyorum diye sordun mu?
Yok abi.
Niye ya?
Ne söyleyeyim ya? Manyak mıyım ben?
Neden?
Kadir, İnsan kendine soru sorar mı?
Sormaz mı?
Delilik abi. Sormaz tabii.
Peki hiç düşünmedin mi ben aslında ne istiyorum diye?
Düşündüm.
Ne istiyorsun?
Huzur.
Peki mesela en çok ihtiyaç duyduğun şey ne?
Bira.
Yok ya öyle değil yani ruhsal olarak ya.
<laughs> Sevgi.
Peki ihtiyacımız olan şeyin başkalarının bizi daha çok sevmesi değil de bizim başkalarını daha çok sevmemiz olduğunu biliyor musun abi?
Ne diyor oğlum?
Ah Pascal ah. Misal mesela dünya barışını sağlamaya çalışmanın saçma olduğunu, önce herkesin kendi içindeki savaşını bitirmesi gerektiğini söylesem sen ne yaparsın bana?
Kadir, güneş yaramadı sana.
Ah, değişmeye çalışacağına olduğun insanı sevmeyi denesen mesela Pascal.
O ne alaka?
Ya hiç leylek olmaktan mutsuz bir leylek gördün mü sen? Tanıştın mı böyle bir leylekle?
Kadir, kafamı s**tim.
Ya kardeşim dinle. Mesela ağaçları hiç yerlerinden kımıldamıyorlar. Bir ömür aynı yerde olduğu halde canı sıkılan ağaç var mı sence ya?
Bizi aç mı?
Keşke olsak biz odunuz, ağaç bile değiliz. Odun odun bildiğin.
Ne yaptın ya?
Abicim başarısız olmaktan korkacağımıza yaptığımız her şeyi eğlenmek için yapsak mesela. Ben öyle diyorum.
Oldu, oldu, oldusun.
Abi bak ben bu yaşları bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Adama saçmalatıyor bu yaşlar, öyle söyleyeyim.
Ne çektim be Kadir?
Yordu be bu hayat be. Pascal yordu be. Ah ah.
Geçer abi, geçer abi. Az değil diyor.
Ya yapma bana 50 deme. 50 deme bana. Ben 50 yaşına merdiven dayayacak adam mıyım Pascal? Ha? Pardon bak adını bile diyemedim, sinirlendim, Pascal dedim Pascal sana ya.
Olsun koçum. Canı sağ olsun.
Ay.
Aragaz. Aragaz. Aragaz.
Aragaz.
Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma.
Aragaz baştan çıkarır.
This is Metro FM.
Pascal.
Kadir'im.
Zengin misin abi?
Evet.
Neyin var?
Çocuklarım var. Paris var. İstanbul var. Beşiktaş. Karakız. Çok zenginim ya.
Ya bu zengin olmak isteyip de olamayanların yaptığı 10 yanlış neymiş biliyor musun hacı?
Neymiş abi?
Zenginliğin şansa bağlı olduğunu düşünüyorlarmış mesela.
Şans da lazım.
Ya elbet lazım ama Allah yürü ya kulum demiş yani.
Yaşar Kemal çok yürür biliyor musun?
Yazar mı?
Evet, yazar Yaşar Kemal Menekşe'den Beşiktaş'a kadar yürürmüş. Bir de böyle deli gibi yürüyen Sinan Çetin'i bilirim ben. Bak ikisi de taş gibi sağlam adamlar ha.
Evet.
Neyse Yaşar Kemal'in bir sözü var. Allah diyor iki Adanalı'ya yürü ya kulum dedi mi? Bir rahmetli Sabancı'ya fakirlikten zenginliğe doğru, bir de bana Menekşe'den Taksim'e doğru dedi. <laughs> Yani sen böyle bir ses duydun mu Allah'tan yürü ya kulum Pascal diye? Ya diyorum ya yürü Numa yürü Pascal yürü diye bir ses.
Nasıl bir ses? Yok ama hep koştu.
Yapma ya.
Evet abi. 20 sene be. Katır gibi koştu.
Nasıl yani?
Futbola dedim ya.
Ha, o şekil diyorsun sen, futbol oynayarak diyorsun.
Evet abi. Evet.
Ha, evet. Peki zengin olmak isteyip de olamayanların yaptığı en büyük hatalardan biri de parayı harcamaktan çekinmekmiş.
Hı.
Onu biliyor musun?
Nasıl?
Ya aman harcarsam biter diye düşünecek mesela. Öyle düşünmeyeceksin diyor.
Olur mu ya? Ye baba bu be.
Ya ver ki versinler kardeşim bir de, değil mi?
Nasıl?
Bak şimdi nefes al. Al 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 al. Al al. Alabileceğin kadar aldın mı?
Heh.
E şimdi nefes almak için nefes vermen lazım hacı. Yanlış mıyım? Ver, ver onu sonra tekrar al.
Heh.
Ya demek ki neymiş?
Heh.
Almak için vermek lazım. O hesap yani.
Evet.
Niye kızardın sen ya?
Nefes.
Ha pardon, tamam nefes doğru, biraz zorladık seni ya.
Ölüyordum oğlum.
Ya bak şimdi bak, vermeden sadece aldığın vakit böyle kötü oluyorsun işte. Kendini kötü hissediyorsun işte böyle Pascal.
Felsefeye bak.
Her zaman.
Ne diyeyim ben?
Her zaman. Her zaman.
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
This is Metro FM.
Pascal.
Efendim Kadir.
Soru gelmiş.
Yine mi?
Evet.
Ne güzel ya.
Tuğba Çelik sormuş.
Tuğba.
U'yu uzat. Tuğba gibi. Tuba dersen çünkü böyle darbuka gibi tuba oluyor yani. Hani tuba var ya. Tuğba diyecek.
Tuğba.
O da biraz kurbağa gibi oldu be.
Fransız gırtlağı bu.
Arkadaş bu Fransız gırtlağının kralı kimde var?
Sen de var. Tabii abi. Desene be. Gerard Depardieu.
Tamam diyeceğim ama sen benim söylediğimi söyle.
Tamam abi.
Hu mucagirle memnu camizer olmasan da bir inkisarı hatır şikeste sagar olsun.
Ne?
Abi söyle sen. Bak hu mucagirle ben önce bir söyleyeyim.
Mucahirle.
Ben önce söyleyeyim sen arkadan ben bitirdikten sonra.
Söyle söyle.
Hu mucagirle memnu camizer olmaktansa bir inkisarı hatır şikeste sagar olsun.
Hu mucahirle. Memluca müzzer. Urmal sanza. Bin ki sarı hatır. Se sarar olsun.
<laughs> Canını okudun lan edebiyatın.
Ne oldu ya abi ya?
Canını okudun ya.
Bu ne ya?
Ah be abicim. Peki söylüyorum abicim.
Hı-hı.
Gérard Depardieu.
Oğlum sen benden Fransızsın.
Yok canım estağfurullah abi. Neyse şimdi Tuğba Çelik diyor ki Pascal bana erkeklerin hangi konuda en çok hangi konuda yalan söylediğini söyleyebilir misin diyor.
Tabii söylerim. Her konuda.
Bravo Pascal. Erkek canım her konuda yalan söyler.
Evet.
Kadın da söyler ama erkeğin farkı yalanı hemen ortaya çıkar erkeğin.
Niye abi?
Çünkü yalan beyin işidir, anladın mı? Beyin işi. O da erkekte yok. Şimdi biz seninle ikimiz bir olalım. Şuradaki utangaç asistan kız bizi serçe parmağında gibi iş gibi oynatır.
Hı-hı.
Niye? Çünkü o kadın. Onda üstün bir his var, zeka var. Anladın mı? Kadife eldivenin içinde sert bir yumruk var.
E biz neyiz?
Biz tomruğuz.
Yazık bize be.
Yahu kadınların elinde birer oyuncak olmaktan şikayetçi misin sanki Pascal?
Asla asla. Ben onlara var ya kurban olayım.
Vay be. Hakikaten hastayız. Pascal bu arada saate de bakarsak Perşembe günü de yedin bitirdin kardeşim.
Öyle mi?
Tabii.
Bitti mi?
Kapat dükkanı gidelim hadi.
Hadi bay bay.
Efendim Özsüt sponsorluğundaki Aragaz bugünlük de bitiyor ama yarın kaldığımız yerden devam ediyor. Paka paka.
Öpüyorum.
Pascal, Nouma, Kadir Çöpdemir.
Aşıksan vur saza, şoförsen.